Park. Şöyle bir havuz var burada ön tarafta. Su doğal olarak kirlenmiş. Şöyle bir girişi var. Gördüğünüz gibi kemerli havuza bakıyor. Ve şimdi Şelale Park'a doğru çıkmaya başlıyoruz. Işıklandırma akşamları için ışıklandırma. Bu yaz buraya niye gelmedik bilmiyorum. İhmal ettik belki. Gerçekten yaz mevsiminde gelinmesi gereken bir adres diye düşünüyorum. Sakarya Şelale Park, Serdivan. Bu yaz burayı ihmal ettik gerçekten. Şurada oturma tribünleri var. Şurada bir merdiven var görüyorsunuz. Havuz var. Kat kat havuzlar var. Şurada bir etkinlik yapabilir Serdivan Belediyesi. Yapması da lazım. Hafta sonu Cadde 54'te etkinlikler vardı hakikaten. Ona da gitmedik. Artık etkinlikler kapalı alanlara taşınacak. Bakın. Şelale Park. Peri bacaları gibi bari. İnerken fotoğraf çekilelim. Çekelim daha doğrusu. Şuraları falan çekelim şöyle. Şöyle de çekebiliriz aslında. Evet. Yani görenler herhalde şöyle peri bacaları desek <laughs> inanırlar. Ama demeyiz tabii. Şimdi Sakarya manzarası. Artık bu yaz geçti. Burayı unuttuk. Bugün de aklımıza iyi geldi. Gerçekten şu basamakla hani geçen sene Ginoğlu Kalesi'ne çıkıyorduk. Hep Ginoğlu Kalesi olmaz. Sanıyorum şu merdivenden çıkıp şu köprüye ulaşmak istiyorum şimdi. Orada Serdivan var.
Serdivan, evet. Gördüğünüz gibi güzel bir video kanalımızda Şelale Park videosu güzel olacak. Yani şurada spor yapmak isteyene buyurun spor. Temiz hava almak isteyene buyurun temiz hava. Basamak basamak. Serdivan Belediyesi'ni kutluyoruz. Gerçekten güzel hizmetler devam ediyor. Sakarya Belediye Başkanları bu dönemde şanslıydı. Gerçekten. Erenler Belediyesi belki biraz diyebiliriz. Onlarda bir çarşamba pazarı kompleksi var. Zaten belediye başkanı da vefat ettiği için konuşmaya gerek yok. Adapazarı Belediyesi Mutlu Işıksu, Serdivan Belediyesi birkaç dönemdir Yusuf Alemdar, daha da önemlisi Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem Yücedağ. Harika bir manzara var. Nerede? Serdivan Şelale Park'ta. Evet. Güzel bir gün daha. Hava soğudu bugün. Yağmurların yağması itibariyle mutluyuz. Şimdi şu tepeye ulaşacağız. Şuradan bir şelale görüntüsü alalım istedim. Şuradan bir şelale görüntüsü alalım. Evet. Şöyle bir şelale görüntüsü alalım. Harika, harika, harika. Şöyle bir etrafa bakalım. Sakarya manzarasını da görelim.
Şurada kompleks de var üstte. Şuradan çıkılıyor böyle.
Evet.
Sağda yerde.
Şimdi şelale böyle akıyor. Şelale Park'ta. Gayet güzel olmuş aslında. Şimdi kafeye doğru gidelim. Evet.
Evet, Şelale Park'ta akşam, yaz akşamları daha muhteşem olacak sanıyorum. Artık önümüzdeki yaz Allah nasip ederse ilk geleceğimiz nokta olmalı Şelale Park. <coughs> Çünkü hani Horma Kanyonu aynı böyle. Horma Kanyonu. Orada ne var? Orada dağların arasında yürüyorsunuz. Yani kısmen bir kanyonda yürüyormuş gibi bir Kastamonu'daki Horma Vallahi Kanyonu. Dünyanın en derin ikinci kanyonu Vallahi Kanyonu. Hatta espri yapıyorlar. Vallahi mı diyorlar. Onlar da vallahi diyor. Vallahi Kanyonu dünyanın en derin ikinci kanyonu. Dünyanın en uzun dördüncü kanyonu Horma Kanyonu da gene nerede? Kastamonu'da. Yorulduk aslında. 7 dakikadır çıkıyoruz. Bakın şöyle tahta kanyon havasında çıktık geldik buraya. Şurada bir Serdivan yazıyor. Harika.
Manzarayı gösterelim biraz da. Burada manzara çok güzel.
Şurada hemen gösterelim. Şurada Acun Ilıcalı'nın veteranlara, eski ünlü futbolculara maç yaptırdığı yerler. O Serdivan AVM, orada bir cami var.
Serdivan AVM, Abdülhamit Camii, Cadde 54 AVM, Hilori AVM,
Abdülhamit Camii. Onlar yan yana. Şeker fabrikasından dumanlar çıkıyor çünkü şeker işleniyor bu ayda. Serdivan'ı görüyoruz. Şöyle hafif daha aşağıya tutarsam şeker fabrikasına doğru Adapazarı ilçesi görünüyor. Evet.
Agora AVM gözüküyor. Türk bayrağının olduğu yer.
Agora, evet. Türk bayrağı. Büyük bir bayrak var orada zaten.
O şeydeydi. Millet Bahçesi'ndeydi herhalde.
Yani o Agora tam gözükmese de yakın.
Onun yakınında da Agora var.
Şu yolda da İzmit'e devam edebilirsiniz. Beşköprü önce o üniversiteye de gidebilir.
Üniversiteye çıkıyor.
Sağ tarafı, sol tarafından da 32 evlere inip Beşköprü'de İzmit yoluna ya da Arifiye üzerinden Sapanca'ya ulaşabilirsiniz.
Sapanca'ya da gidebilir burada.
Şu noktada işlek bir nokta.
Sola dönüp Ankara'ya da gidebilir.
Yolun başında da eski Fenerbahçeli milli futbolcu, şimdiki Sakaryaspor'un teknik direktörü Tuncay Şanlı'nın 17 oteli var.
Futbolcuyken yatırım yapmış. Şimdi trilyonlar tabii ki. Parasını değerlendirmiş en azından bir orta işletme sahibi. Sakaryaspor'dan ne kadar para alıyor? O tartışılır şu anda. Çünkü çok uzun soluklu olmuyor Tuncay'ın Sakaryaspor başında olması ve başka takımda çalıştırmak istemiyor herhalde. Televizyon yorumculuk yapıyor bazen. O da futbolcular da 40 yaşına gelmeden emekli oluyor. Evet, bayağı yorulduk ama Hurma Kanyonu gibi çıktık. Devamında da yol gidiyor beton ama onu bilmiyorum nereye gider.
Beton yol var.
Kafeterya olacak. Şurayı merak ediyoruz. Merkeze geldik diyebiliriz. Şurada insanlar otursun. Evet, otursun. Orada bir kafe. Şelale kafenin üstünde de akıyormuş. Cidden. Yani şimdi Amasra'da bir yaşayan ağaca çıktık. Çok basit bir çay işletmesi vardı orada. Tabi burada çok çok profesyonel kafe orada galiba.
Yukarıda asıl şey. Evet, orada. Çok büyük bir kafe.
Çok profesyonel tabi bura. Şu merdivenden çıkılıyor.
Şelale de orada. Parka ismini veren şelale.
Asıl şelale orada. Öbürleri taşların altına akıyor.
Yapay. Bu doğal, önceden de vardı herhalde.
Evet. Bu şelale doğal iken birazcık ne yapılmış? Etrafına işlemeler yapılmış gibi duruyor. Muhteşem bir şey. Şu kamışlardan yaptıkları şeyler de çok güzel olmuş. Evet. Çok fazla işletmeye girmeyelim. Tuvaletler var. Bay bayan. Sakarya görüntüleriyle videoyu bitirelim biz.
Şuradan aşağı inen yol var. Yol şeklinde şuradan aşağı inip videoyu aşağıya kadar sürdürebiliriz. Farklı yoldan inebiliriz.
Evet, tahta merdivenden değil yoldan ineceğiz. Videoyu o şekilde de devam ettireceğiz.
Taş yol o.
Dün de 95 dakikalık bir videomuz vardı. Karamürsel İzmit vapuru. 32 görüntülemeyi zaten canlı.
Sakarya Spor Stadını görüntüleyelim karşıda.
Evet, Sakaryaspor'un
Biraz daha ileriden daha iyi görürüz.
şu anda görünüyor. Evet.
Şuradan.
Şuradan daha iyi gözüküyor.
Evet, ekran zoomlu bir şekilde Sakaryaspor'un stadı. Sakarya yuvarlak bir şehir olduğu için bir yerden bir yere ulaşınca aa buraya nasıl geldik deniyor. Aynısını nerede yaşadık? Amasra'da yaşadık. Yarım ay şeklinde ilginç bir yerde Amasra. Dün şimdi Yalova'ya gittik. Yalova'ya bir daha gitmek ister miyiz? Güzel ama istemeyiz. Amasra'ya tekrar tekrar gidilir. Yani insan her sene hadi bir gidelim diyebileceği bir yer Amasra. Gerçekten Fatih Sultan Mehmet hiç gezmeden uzaktan görerek dünyanın göz bebeği olduğunu keşfetmiş. Tabii o manevi alanda keşif sahibi bir zat. Çok zeki bir zat. Onun için zaten İstanbul'u fethetmek için üstün bir zeka gerekiyordu.
Birazdan vagon fabrikası manzarasını göreceğiz.
Mavi alanlar, yeşil mi oluyor mavi? Onlar da vagon fabrikası, TÜRASAŞ, Turkuaz mavi, TÜVASAŞ eski ismi TÜRASAŞ.
Turkuaz. Turkuaz.
Şurada da
Burada manzara çok iyi. Oradan vagon fabrikasını ve stadı daha iyi göreceğiz buradan.
evet. Şurada bir mavi ladin var. Harika bir ladin. Şurada bir ladin var. Evet.
Daha tamını göremedik fabrikanın ama TÜVASAŞ'ın. Şuradan gözüküyor ancak tamam.
Evet, görülüyor.
Bir kısmını görebildik.
Gördüğümüz yetiyor. Fabrika, stat. Şöyle. Bir de ne kadar resim alayım. Birini küçültelim. Elektrik tellere bakın, gerçekten görüntü kirliliği. Doğal.
Aslında biraz 100 metre gidip Erenler'i de görüntülesek daha iyi olacak. 100 metre sonra alalım.
Evet, biraz çamura rağmen biz yürümeye devam edelim.
Yine de aralardan gitmeye çalışalım.
Yeter ki çamur olsun da yağmur yağsın. Kuraklık hepsinden beter. Hem sıcağın kasıp kavurması, hem kıtlık, yokluk, yiyecek içeceklerin azalması veya yok sonlanması anlamına göre kuraklık gerçekten çok kötü bir şey. Şu andaki manzaramız süper. Yani bu manzara için kimse bir şey diye,
Biraz daha gelmemiz lazım.
bu manzara için kimse bir şey diyemez.
Şu an Erenler de gözüküyor sağ tarafta.
Evet, şuradaki yukarıdaki cami
SGK Cami.
SGK Kızıltepe'deki. Orası Adapazarı'na bağlı olsa da
Oranın arka tarafları Erenler.
Erenler şu mezarlık gözüküyor.
Aşağılar Erenler. Evet, Erenler Mezarlığı gözükmekte.
Erenler mezarlık. Daha aşağısı o büyük cami. Aşağısı Erenler.
Vagon fabrikası gözüküyor tamamı.
Vagon fabrikası çok geniş bir alana yayılmış gerçekten. Bir mahalle kadar şöyle yolun gitmesinin sebebi evlermiş demek ki. Şelale Park'la ilgisi yok ama burası da Karşıyaka Camii gibi yazın püfür püfür olursa diye düşünüyorum. Evet, videomuzu bitirelim.
Serdivan AVM'ye giden cadde. Şurada gözüküyor. Tam bir önümüzdeki dümdüz giden.
Konak Hastanesi. Şu üstünde Kafeler Caddesi gözüküyor.
Evet, Bağlar Kafeler Caddesi.
Altta da Serdivan AVM'ye doğru giden
Evet.
hareketli yol. Zaten şu göbekte araçlar ne yapıyor? Orada trafik sıkışıyor. Şu anda da havadan çekim. Çok güzel. 17 dakika.
Şimdi aşağı doğru ineceğiz. Taş yolda.
Onu da çekelim.
Daha bitmedi.
Çünkü uzun videolarda kanala gerekiyor. Kısa videolarda gerekiyor. Her çeşit video güzel oluyor. 2400 videoya gidiyor. Hiçbir videoyu silmiyoruz. Basit falan demiyoruz. Ne yapıyoruz? Her videoyu tutmaya çalışıyoruz. Bir anı hatıra olarak en azından yayın hayatına nasıl başladık, nasıl ilerledik, bunları takip etmek de çok güzel bir şey. 2400.
Evet, şimdi inmeye devam ediyoruz. Pardon, inmeye başladık. Mavi Ladin çok kıymetli bir ağaç biliyorsunuz. Şurada lavantalar var. Kokuları geliyor aslında. Lavanta kokusu. Rüzgar getiriyor herhalde burnuma. Şu işletme çok büyük gerçekten. Şu mevsimde belki iş yapmayacak ama yazın nasıl da doluluk bilmiyorum. İyidir herhalde.
Şu an bile birkaç müşteri gördük dışarıdan ama içeride kaç kişi var bilmiyorum.
Ya buraya gelirler yazın böyle bir yere.
Gelirler manzarada.
Yazın gelirler. Yemekler de güzel olursa kaçırmazlar. Gelirler buraya. Havuz aşağıda olmamış ama zemini maviye boyarlarsa
Şu yol biraz ilginç. Çok dolandırıyor.
evet. Tahta merdivenden inilebilir. Bu şekilde de böyle dolanarak dolanarak iner.
Böyle denilir ama burası
Ama
çıkarken de yokuş çok hissetmezsin bunda ama çok uzun sürede çıkıp inersin.
tahta merdiven yordu. Evet, burada ağır ağır yükseliyor. Onun için yorulmamak için çıkışı buradan yapmakta
İnişi de tahta merdivenden yapması daha iyi olur.
fayda olabilir.
İnerken tahta merdiveni kullansınlar, çıkarken burayı kullansınlar ki yorulmasınlar.
İnerken çabuk inilsin. Çıkarken yorulmasın.
Çabuk iner.
Evet. Şelale Park videomuz bugün. Buraya gezmemiz bizi ne yaptı? Kurtardı. Gerçekten güzel bir video daha ortaya çıktı. Yarın da Orman Park'tan bir video çekelim. Daha önce çekmiştim ben, kaybolmuş video. Orman Park'tan yarın bir canlı yayın yapalım. Yürüyüş yolunda. Havada iyi olursa yürüyüş yolunda Orman Park'ta yayınımıza yarın da devam edelim. Artık YouTube ne kadar gelir vermiş değil. Hobi olarak devam ediyor. Karıncalar. Daha Amasra videolarına yüklemediğimiz çok var. Yalova videoları var elimizde bekliyor. Bazı videolar bekliyor elimizde. Canlı yayın açsak bu problemler kalmıyor. Ama o da canlı yayınlar da çok öne çıkmıyor. Onun için video şeklinde bazen canlı yayın işte yetişmeye çalışıyoruz.
Ve bir gün gene bir patlama videosu karşımıza çıkabilir. Getir videoları gibi bir video çıkar. O da patlar gider. Hiç belli olmaz. Onun için pes etmemek lazım. Çekmek lazım. Özellikle bu ünlü YouTuber'ların da daha çok üretmesi lazım içeriği. Çünkü maliyetleri çıkarıyorlar. Evet, para harcıyorlar ama maliyetlerini çıkarıyorlar. 3000 4000 harcasa da videoya adamlar parasını çıkarıyor. Bir yemek yiyor, yedi içtiği kar kalıyor. Para da bırakıyor. Üstelik eski videolar da izlenmeye devam ediyor. O video sayesinde yeni abone kazanabiliyor. Onun için onların da yaşlanmadan, yani devran dönmeden video çekmeye devam etmesi lazım. Bu videonun yüklenmesi biraz uzun sürecektir ama 22 dakikayı geçti. Yüklenince de güzel oluyor. YouTube'daki 4000 saat şartı reklamlar açıldıktan sonra artık aranmıyor. Onu da söyleyelim. Yani sürekli 4000 saatin altına düşerse kapanır mı diye bir endişe yok.
1000 abone.
1000 aboneye de bakmıyor YouTube herhalde. Açıldıktan sonra ama düşmüyor zaten ya. Genelde artıyor. Saatler azalabiliyor da abonenin azalacağını düşünmüyorum ben. Ama ucu ucuna oraya çıktı. Oralarda içerik üretmiyorsa zaten o yayın hayatına son vermiştir. Bir beklentisi kalmamıştır. Onun için düşse de çıksa da onu konuşmaya gerek yok. 2000 aboneye biz ulaştık. Organik olarak. 2013'e çıkmışız bak. 3-4 gün.
1999'du.
1999'a düştü 2002'den tekrar oradan sıçradı. Organik bir şekilde. Nasıl sıçrıyor? İşte eş anlamlı kelimeler videosu biraz abone kazanıyor. Diğer videolardan kazandırıyor. Böylece yükseliyor. Şimdi bu yolun devamında şuradan da inebiliriz. Şöyle. Şuradan da inebiliriz. Şöyle devam edelim orada. Yol var mı onu da bilmiyorum da. Evet, şelaleler. Su buraya kadar ulaşmıyor, dikkat ederseniz. Yol var. İşte şu Şu havuzun anlamı işte bu dağlardan bolca su gelseydi havuzu dolduracak kadar yok ama o kadar da bir şey yok. Zaten Şelale Park'ta havuzun devamı oraya da akıyor da yağışlar az olduğu için su yok. Kışın belki takip edersek bu suyun havuzu beslediğini görebiliriz. Eğer yağış bol olsa tabii ki görürüz. Bir de kar yağarsa, geçen kış yağmadı. Bu kış yağarsa güzel olur gibime geliyor. Şuradan da girebilirsiniz. Şelale Park'a şu kapıdan da şu noktadan. Şöyle. Evet, buradan çıkmak daha mantıklı. Eğer aracınızla geliyorsanız diyeceğim ama aracı nereye park edeceksiniz? Mecbur aşağıya.
Aşağıda var.
Aşağıya park edeceksin.
O üst taraftan giriliyor herhalde. Bizim çamurlu dediğimiz yere belki geliyorlardır araçlar.
He.
Orada olabilir.
Oradan da
Evet.
Kırantepe'ye doğru mu gidiyor? Bilmiyorum. Evet.
Burada merdivenler var. Buradan inebiliyorsun. Böyle inerek gidebilirsin.
Yoldan da gidebilir.
Yoldan da gidebilirsin. Buradan da.
Şuradan da gidebilir. Şu yoldan. Evet, şöyle bir kapatalım. Serdivan Şelale Park.